Var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barben'den Fake birinci bölümündeyiz. Video dışı önceden bir şeyler yaptık arkadaşlar. Şimdi Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Gel abicim, Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Bekle lan. Dur, hemen gitmeyelim, bekle. Ben bir şeyler yapacağım. Ya oğlum verme şöyle şeyler ya. Bir daha. Oy artist severiz.
Aa, ben şey tutarım. Aa, bak kafayı
Oo.
Yani
<laughs> O ne lan? Pişiu. Enes hadi gel gidiyoruz.
hayır.
Salla beni hadi. Ya. Aa.
Hadi gel gidelim.
Ben senden daha önce gittim. <laughs> Oho, gittim bile.
Aa, ne oluyor?
Ya saçma bir şey. Evet arkadaşlar, burada herkese iyi geceler. Oha. Al lan, al lan, al sana dayak, al sana dayak, al sana dayak. <laughs> Önce bir, önceden bir tane yaptım, piş diye uçtum. Bekleyin, şimdi bir kişi daha kurtaracağız, sonra bunu yapacağız. Can bırakmadınız. Buna. Uyum. Hayır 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 hayır. Gerçek mi? Tırman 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 tırman.
Siz ne yapıyorsunuz anne? Sandık.
Bir üst modele mi geçeceksiniz? Otobit nokta com'a girin, elinizdeki aracı açık.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde umarım Memotep çölüne gideriz. Ulan. Heh. Ne yapıyorsun lan burada? Adam öldü. Ölüyorum, hayır. Hayır. Ben de öldüm. Arkadaşlar bir sonraki bölümde burada kaldık. Bir sonraki bölümde ne oynayalım? Söyleyiniz. Ee, şu an başka bir oyun, oyun oynayasım geliyor arkadaşlar. Şimdi e, hep beraber şimdi bir Nulls Brawl'da paket açalım diyeceğim rüyamızda. Çünkü Nulls Brawl'da ne oldu? Sizce ne olmuş olabilir? Kutular gözükmüyor ve açamıyorum. Ve ben de kostüm tamamlama serisi yaptım arkadaşlar. Şu an bayağı yaptım. Mecha ve e, okul versiyonu bir tane daha bir şey vardı. Ondan yaptım. Ee, yani bence bu video bu kadar olsun. Özür dilerim arkadaşlar. Bir sonrakinde umarım bayağı yaparım arkadaşlar. Özür dilerim ve çok özür dilerim. Görüşürüz.